Bugün sizinle Akya'ya bütün gün ek gıda olarak neler hazırladığımı paylaşmak istiyorum. Şimdi böyle hızlı hızlı hazırladığıma bakmayın. Aslına bakarsanız anneliğin her dönemecinde olduğu gibi ek gıda sürecinde de kafam çok karışıktı. Her ne kadar anneliğe aşina olsam da Akya dünyaya ilk geldiği günlerde kafamda o kadar çok soru vardı ki ek gıda süreci, uyku rutinleri nasıl olmalı? Ama zaman geçtikçe içimdeki sese güvenmem gerektiğini hatırladım. Ve gerisi çorap söküğü gibi geldi. Günün ilk öğününde yumurta sarılı ve muzlu bir pankek yapıyorum. İkinci öğününde ise yer elmalı bir sebze püresi. Yumurtasını ve bolca sebzesini verdiğime göre sıra birazcık meyvede. Ve işte tam da bu anda Hero Baby kurtarıcı oluyor. İçeriğini bildiğim, içime sinen, oldukça pratik bir ek gıda seçeneği. Gün koşturmacasında veya dışarı çıkarken inanılmaz yardımcı oluyor. Gün kapanışını ise marmelat kıvamına gelmiş pancar ve yaban mersinli yoğurtla yapıyorum. Böylece bütün bir günü mevsim sebzeleri, meyveleri ve sağlıklı malzemelerle beraber değerlendirmiş oluyorum. Ek gıda sürecinden tutun da her aşamasında annelik başta karmaşık görünse de aslında en büyük kılavuz içimizde. Hero Baby gibi güvenilir dostlarla beraber ben de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ama her şeyden de önemlisi içimdekine güveniyorum. Sen de içindekine güven, olur mu?